Konumuz şu. Çok katlı bina ile az katlı binanın arasında ne kadar fark var depremle ilgili? Yani en aşağı kattaki adam ne kadar etkilenir depremden? En üst kattaki adam ne kadar etkilenir? Şimdi bir tane direk çizelim. 50'ye 50 olsun bu. <clears throat> 50'ye 50 direğimizi 10 katlı bina yüksekliğinde çıkaralım. Yani bir katı 2,5 metreden saysan 25 metre. 25 metre yüksekliğinde bir direğimiz oldu. Şimdi bu direği alt katta 1 santim olacak şekilde eğelim. İşte şurada 1 santimlik bir mesafe. 3. metresinde. 3. metresinde 1 santim hissedilsin. Şunu sildik sadece. Yani ben bu direği getireceğim. Şu noktaya değdireceğim. Döndüreceğim. O noktaya değdireceğim. O nokta ne kadar? Şöyle ölçtüğümüzde görüyoruz ki 1 santim. Yalnızca 1 santim oynatacak şekilde bunu eğdiğimizde burada 3. metrede en son katta ne kadar bir <clears throat> mesafe oluşuyor? İşte en son katta oluşan mesafe şu. 83.6 santim. Yani yaklaşık 1 metre. Aşağıdaki adam 1 santimetre sallanıyor. En yukarıdaki adam 1 metre sallanıyor. <clears throat> Aşağıdaki adam 1 etkileniyor. Yukarıdaki adam 100 katı etkileniyor. Yani bunun da tonajlar olduğunu düşün. Her katın belli bir ağırlığı olduğunu düşün. Bu ağırlıklar da aşağıda başka sallanıyor, yukarıda başka sallanıyor. Teşekkürler.